Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salatu ve etemmü teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehme ve elhikna bis salihin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Thumma amma ba'd. Pek kıymetli abilerim, değerli, kıymetli, yaşı ileride olan saygıdeğer abiler hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz. Malum Hakan abi normalde dersi işliyor. Bugün bize nasip oldu. Rica etti. Hakan abi bizim için çok değerli bir insan. Rabbim onu korusun, ayaklarını din üzerine kaim kılsın.
Amin.
İnşallah hasbelkader dilim döndüğünce Rabbimin ayetlerinden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden birkaç noktaya değinmeye çalışacağım. Allah-u Teala dilimdeki düğümleri çözsün. Bana konuşmayı kolay kılsın. Siz değerli büyüklerime de söylenenleri en iyi şekilde fehmedip, fıkh edip, idrak edip hayatlarına bir dersler çıkarabilmeyi nasip etsin. Allah-u Teala söyledikleriyle başta bana, sonra sizlere amel edebilmeyi nasip etsin değerli abilerim. Sözlerimize ihlas, samimiyet, takva nasip etsin. Gösterişten, riyadan muhafaza eylesin. Amin. Malumunuz yeryüzünde yaşıyoruz. Haddimi aşmayacaksam, boyumdan büyük konuşmayacaksam birkaç kelam etmek isterim. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki değerli abiler, dünya mezra'atul ahiret. Dünya ahiretin tarlasıdır. Kema tedinu tudan, neyi ekersen onu biçeceksin. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnne dünya hulvetun hadiratun ve innallâhe mustahlifukum fiha feyanzuru keyfe kâne ta'melûn. Allah dünyayı süslü, güzel yarattı. İnsanın nefsine hoş yarattı. Ve Allah sizleri oraya mustahlifukum fiha, oraya halifeler olarak, oraya idareciler olarak, oraya yöneticiler olarak, orayı imar edenler olarak sizi oraya gönderecek. Feyanzuru keyfe kâne ta'melûn. Hanginiz nasıl amel yapıyor bunu imtihan etmek için. Hakeza Mülk suresinin ayetinde Rabbim şöyle buyuruyor. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Ölümü ve hayatı yaratan Allah bu iki kapı arasında, yani ölüm ve yaşam kapısı arasında hanginiz daha güzel amel yapıyor? Öyle mi? Liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Hanginiz daha güzel amel yapıyor? Bunu imtihan etmek için Allahu Teala ölümü ve hayatı yarattı. Değerli abiler, hakeza Zariyat 56 ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri sadece ama sadece beni bilsinler, beni tanısınlar, beni kale alsınlar, hayatlarına emir ve nehilerimi oturtsunlar, bana kulluk yapsınlar diye İnsanları ve cinleri yarattım. Senin de benim de asıl yaratılış gayemiz, asıl sahibimiz olan, asıl halıkımız olan, malikimiz olan, razıkımız olan Allahu Teala'yı razı etmektir. Bugün bir işçi, öyle mi, patronunun, ustabaşısının kendisine verdiği işi en iyi şekilde yapmak ister. Neden? Ay sonu geldiğinde mükafatını almak, yaptığı amelin karşılığını almak içindir. Allahu Teala öyle buyuruyor. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ. Bana karşı da miskale zerre hayır yapan onu görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَ. Miskale zerre şer yapan onu görecek. Subhanallah. Kardeşlerim, 3 defa suraya üfleme diye bir mesele vardır. Birinci surada insanlar hepsi sarhoş gibi, sanki beşikteymiş gibi sallanırlar. Tarahum sukara ve ma hum bisukara velakinne azaballahi şedid. Sen onları sarhoş sanarsın ama onlar sarhoş değiller. İçki almış sanarsın. Sağa sola gittiklerini görürsün. Ve böylece bunların aklı başında değil sanarsın ama ve ma hum bisukara. Allah diyor onlar sarhoş değiller. Nedir ya Rabbi? Velakin azaballahi şedid. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Birinci surada emzikli çocuklar, anneler emzirdikleri bebekleri atacak. Hamile olan kadınlar çocuklarını düşürecek. İkinci surada وَسَعِقَ مَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Yeryüzünde olanların hepsi ölümü tadacaktır. Hatta bazı alimler nefes alan tüm varlıklar, kıymetli büyüklerim ölümü tadacak, ölümler, melekler dair. Nasıl? Allahu Teala İsrafil'e surayı, ikinci surayı üflettiğinde ölüm meleğine emreder. Tüm herkesin canını al. Nefes alan tüm varlıkların canını al. Ya Rabbi hepsinin canını aldım. Kim kaldı? Ben kaldım, Cebrail kaldı, Mikail kaldı, İsrafil kaldı. Ya Rabbel Alemin. Ey ölüm meleği! Cebrail'in de, Mikail'in de, İsrafil'in de ruhunu kabzet. Ve ölüm meleği bu üçüsünün de ruhunu kabzediyor. Ey ölüm meleği, kim kaldı? Ya Rabbi ben kaldım, sen kaldın. Allahu Teala ölüm meleğine emrediyor. Ey ölüm sen de öl. Ey ölüm meleği sen de öl diye Allahu Teala ölüm meleğini öldürüyor. Kutsi hadiste sallallahu aleyhi ve sellem der ki Allahu Teala şanına yakışır şekilde seslenir. Eynel mutekebbirun. Nerede bu kibirler? Eynel cebabire ve tuğat. Bu tağutlar, bu despotlar, bu yeryüzünde benim otoritemi kabul etmeyen liderler nerede? Nerede gücüne güvenenler? Nerede askeriyesine güvenenler? Nerede elindeki mala mülke güvenenler? Tek hak benim.
Kullu şeyin halikun illa veçhe. Allah hariç her canlı ölümü tatmaya mahkumdur diyor. Ondan sonra tekrar İsrafil'i yaşatıyor Allahu Teala. İsrafil üçüncü defa suraya üflüyor. Üçüncü defa suraya üflediğinde herkes tekrar dirilir. Melekler dair. İlâ rabbihim yensilun diyor Allahu Teala Yasin suresinde. Sürü halinde yensilun, Rabbinin huzuruna doğru akmaya başlarlar. Kalu, şöyle derler bazıları. Men ba'athana min merkadina hâzâ. Bizi bu kabrimizden kim diriltti? Hâzâ mâ va'adana Allah ve Resulü. Bu işte Allah ve Resulünün bize vaat ettiğidir. Hani tekrar dirileceksiniz dedi ya. İnsanların hepsi değerli büyüklerim hesaba doğru, mahşere doğru sürü halinde gidiyorlar. Hakkında iddialar var. Allah'ın istihbaratı, Allah'ın özel polisleri, Allah'ın özel askerleri, özel istihbaratı bizlerle alakalı büyük dosyalar, ciddi iddialar, koca koca öyle mi? İstihbarat hazırlamış. Sağdaki ve soldaki melekler istihbarat meleğidir. Değerli büyüklerim, Allah'ın özel melekleri ve tüm haberleri kaydederler. Ayetin deyimiyle sizin telaffuz ettiğiniz ne varsa sağda ve soldaki melekler kaydeder. Mahşer kurulmuş. Hakkımızdaki dosyalar hazırlanmış. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Tin suresinin ayeti, Allah hakimlerin hakimi değil midir? Bilakis Allah hakimlerin hakimidir. Hakimlerin hakimi olan Allahu Teala mahkemeyi kurmuş değerli büyüklerim. Mahkeme kurulmuş. Mahkeme salonu kurulmuş. Tüm insanlık, cinler alemi, hayvanlar dahi mahşer meydanında boynuzlu koçun boynuzsuza vurduğu, boynuzsuzun boynuzludan hakkını alacağı o gün işte mahşer meydanı Yevmuddin dediğimiz Fatiha suresinde Yevmuddin, Maliki Yevmiddin, din gününün maliki, din gününün sahibi olan Allah mahşer meydanını hazırlamış ve biraz sonra herkes babasının ismiyle ey fulan oğlu filan, ey filan oğlu fulan, gel bakayım hesap sırası senin diye Allahu Teala hesaba vermeye gidecekler. Tamam. İşin acayibi şu değerli abilerim, seni mahkeme edecek zatın bizatihi kendisi yaptıklarının şahididir yani.
Seni mahkeme edecek zatın bizatihi kendisi yaptıklarımızın şahididir. Hani gece 3'te o hayasızca işlediğimiz günahlar var ya, bizi kimse görmez dediğimiz o ameller var ya, Allahu Teala çağırıyor, gel bakayım. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Leyse beyneke ve beynehu tercüman. Seninle onun arasında hiçbir tercüman olmaksızın Allahu Teala seni hesaba çekecek. Ayet-i kerime diyor ki, لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Sizi ilk dirilttiğimiz gibi annenizden çırılçıplak doğdunuz ya, aynı bu şekilde Allah'ın huzuruna tekrar geldiniz. Tamam. Denilecek ki bu insana, İkra kitabek. Al kitabını oku. Kefa bi nefsike aleyke el-yevme hasibe. Hesap sorucu olarak bugün nefsin sana yeterli. Yani sen ne halt yediğini biliyorsun. Sen neler yaptığını biliyorsun. Nefsin bugün hesap sorucu olarak senin için yeterli. Buyurun kitabını oku diye Allahu Teala kitabını boynuna asacak. Ayşe annemiz bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e diyor ki değerli abilerim, ya Resulallah, bizler senin eşiniz diye bize yarın mahşerde ayrı bir tolerans tanınacak mı? Bize bir ayrıcalık tanınacak mı? Eşiniz ya. Ey Ayşe, üç yer var ki kimse kimsenin derdine düşmez. Üç yer var ki kimse kimsenin haline düşmez. Üç yer var ki herkes kendi derdine düşer. Neresidir ya Resulallah? Birincisi ameller tartıldığı zaman, ikincisi amel defterleri dağıtıldığı zaman, üçüncüsü Sırat Köprüsü'nde. Bu üç yerde kimse kimse kimsenin derdine düşmez. Mahşer meydanı kurulmuş ve ayetin deyimiyle ve teral mucrimine müşfikine mimma fih, günahkarların kitaplarını okuduklarında renklerini attığını görürsün, başlarını eğdiğini görürsün, renklerinin müşfikine mimma fihi, kitaplarında gördükleri şeylerden ötürü renklerinin sarardığını görürsün de şöyle derler. Yekulune ya veyletena, eyvahlar olsun bize. Bakın değerli büyüklerim, şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Eyvahlar olsun bize. Ma li hadel kitabi la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Ya ne olmuş bu kitaba? Hı? Küçük büyük demeden her şeyi yazmış. Küçük büyük demeden her şeyi yazmış. Ve vecedu ma amilu hadira. Yaptıkları tüm amelleri hazır bir şekilde o iki kapak arasında görecekler.
Kimisi amel defterini sağ elinden alacak, kimisi önünden alacak. En said olanlar amel defterini önlerinden alanlardır. Ondan sonra sağlarından alanlardır. En bedbaht olanlar amel defterlerini arkalarından alanlardır. Ondan sonra solundan alanlardır. Sadece sağ ve sol yok. Önden ve arkadan amel defterini alanlar var. En said olanlar, es-sâbikûne sâbikûn ulâikel mukarrabûne fî cennetin naîm. Her hayırda önde olanlar amel defterini önden alacaklar. Fa ashabul meymeneti ma ashabul meymene. Amel defterini bir de sağ elinden alanlar olacak diyor Allah-u Teala Vakıa suresinin ayetinde. Bir de o ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme. Bedbaht olan amel defterini sol elinden alacak ve amel defterini arkalarından alacak olanlar vardır. İnsanlığın hepsi toplanmış değerli büyüklerim. Kime gidelim? Bizim bu derdimize kim çare bulacak? Kendi aralarında konuşuyorlar. İnsanlığın atasına gidelim. Bizim aramızda da değil mi bazen problemler olduğunda, sorunlar olduğunda diyoruz ki ailenin büyüğü kim? Biz ailenin büyüğüne gidelim, o meseleyi çözer. Değil mi? Kadınlar arasında tartışma olduğunda, karı koca arasında kavga olduğunda, çocuklar arasında kavga olduğunda baba gelince babaya gidip meseleyi arz edelim. Baba çift tarafı dinlesin, ona göre ne yapsın? Aramızda karar versin. Doğru mu? Doğru. Mahşer meydanındakilerin hepsi bila istisna Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarıdırlar. Ne yapalım, ne yapalım? Hazreti Adem'e gidelim. Değerli büyükler. Tüm insanlık alemi Hazreti Adem'e gidiyor. Tüm insanlık alemi Hazreti Adem'e gidiyor. Ey Ebul Beşer! Mahlukatın, beşeriyetin babası, atası. Bizim halimizi görmez misin? Ne olur bize şefaatçi ol. Allah-u Teala bize azap etmesin ya. Adem Aleyhisselam diyor ki Allah bugüne kadar hiç gazaba gelmediği kadar bugün gazaba gelmiş. Hiç gazaba gelmediği kadar bugün gazaba gelmiş. Ben cennette yasaklanan bir ağaçtan yedim. Akıbetimin ne olacağını bilmiyorum. Nefsi, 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 kendi derdime düşmüşüm, kendi derdime düşmüşüm, kendi derdime düşmüşüm. Gidin Nuh'a. Hazreti Nuh'a gidin diyor. Adem Aleyhisselam mahlukatı başından gönderiyor. Hazreti Nuh'a gidin. Ben yasaklanmış bir ağaçtan yedim de ve nefislerimize zulmettik eşimle beraber. Allah bunun hesabını bana nasıl soracak? Kendi derdimdeyim. Nuh'a gidin. İnsanlık aleminin hepsi Nuh'a gidiyor. Ey Nuh, sen ikinci Resulsün.
Ne olur bize şefaatçi ol, aracı ol derler. Nuh Aleyhisselatü Vesselam der ki ben müşrik olan çocuğum için Allahu Teala ya Rabbi senin sözün vardı, benim ailemden kimseyi helak etmeyecektin dedim. Allah da beni tehdit etti. Dedi ki ya Nuh فَلَا تُخَاطِبْنِ فِي الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimler hakkında beni kendine muhatap alma dedi. Ben Allah'a muhatap aldım. Dedim ki zalim olan oğlumu helak etmeyecektin. Allah bana dedi ki inni e'izuke en tekune minel cahilin. Ey Nuh, sana nasihat ediyorum, cahillerden olma dedi bana ayette. Ben akıbetimin ne olacağını bilmiyorum. Nefsi, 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 kendi nefsimin derdine düşmüş. Şu atmosferi muhakkak defalarca dinlemişsinizdir değerli büyüklerim. Fakat hatırlatmak mümine fayda verir babından. Ne yapalım ey Nuh? Musa'ya gidin. Allah'ın kelamıdır o. Kelimullah'tır. Allah onunla konuşmuştur. Musa'ya gidiyorlar. Musa aleyhissalatü vesselam ben haksız yere bir adama vurdum, öldürdüm. Darben kadiye, öldürücü bir de öldürdüm gittim. Allah bunun hesabını bana nasıl soracak, onun derdindeyim. Nefsi, nefsi, İsa'ya gidin. İsa'ya gidiyorlar. İsa aleyhissalatü vesselam nefsi, nefsi, Muhammed'e gidin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değerli büyüklerim arşın altında secde halinde der ki ya Rabbi ümmeti, ümmeti, ümmeti. Her peygamberin diyor duasına icabet olunduğu bir duası vardır. Ben duama icabet olunacak o duayı mahşere sakladım. Ben duama icabet olunacak o duayı mahşere sakladım. Nasıl ya Resulallah? Arşın altında secde halinde ümmeti, ümmeti, ümmeti. Ya Rabbi benim ümmetim, Ya Rabbi benim ümmetim, Ya Rabbi benim ümmetim. Ve sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz kardeşlerim 6 çeşit şefaat hakkı var. Lakin dersim bugün bu değil, bunu anlatmayacağım. Melekler Resulullah'ın ümmetinden bazılarını kovuyorlar. Havuzdan içmelerine izin vermiyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki مَاذَا تَفْعَلُونَ اَنْتُمْ هُمْ مِنْ ummeti. Ne yapıyorsunuz? Neden onları kovuyorsunuz? Onlar benim ümmetimden diyecek de melekler Resulullah aleyhissalatü vesselam'a şu ayet-i kerimeyle cevap veriyorlar. Meryem suresinin ayeti فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sizden sonra öyle bir topluluk geldi ki namazları zayi ettiler.
Şehvetlerinin peşinden düştüler, şehvetlerinin peşinden gittiler de bugün yaptıklarıyla karşı karşıya kalacaklar. Allah bunlardan hakkını almadığı müddetçe değerli büyüklerim, Allah bunlardan hakkını almadığı müddetçe değerli abilerim, Allah bunlardan hakkını almadığı müddetçe sana bunlara şefaat etme izni vermiyor. Hatta yentakime minhum, bunlardan hakkını alana kadar. Ömer radıyallahu anh bu hadisleri duyduğunda tüyleri diken diken olup hüngür hüngür ağlarmış. Ayşe annemiz der ki o heybetinden korktuğunuz Ömer var ya, bu hadisleri duyduğunda bir kedi yağmurun altında ıslanır ve tir tir titrer ya, aynı o kedi yavrusu gibi tir tir titremeye başlardı. Acaba ben de o havuzun başından kovulanların arasında olacak mıyım? Veya Resulullah Aleyhisselam diyor ki Allah Kutsi hadiste şöyle der. Ey Ebul Beşer, evlatlarından 1000 kişiyi 999 tanesini cehennem için ayır, bir tanesini cennet için ayır der diyor. Acaba ben o 999 tanenin içinde mi olacağım? Yoksa o bir kişiden mi olacağım diye korkuyla ümit arasında gidip gelirmiş. Kim kardeşlerim? Ömer radıyallahu anh. Kim kardeşlerim? Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın halifesi. Öyle mi kardeşler? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Yani Ömer radıyallahu anh böyle korku ve ümit arasına gidip geliyorken kendi adıma söyleyeyim, acaba biz çok rahat değil miyiz? Haccımıza mı güvendik? Namazımıza mı güvendik? Zekatımıza, infakımıza mı güvendik? Sadakamıza mı güvendik? Oysa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiçbiriniz amelinizle cennete girmeyeceksiniz. Sahabe diyor ya Resulallah sen de mi? Evet ben de diyor amelimle cennete girmeyeceğim. Eğer Allah rahmetiyle bize muamele ederse cennete gireceğiz. 500 bin yıl ibadet et. Gözünü terazinin bir tarafına koy. O 500 bin yıl yaptığın ibadet gözün ağırlığına denk gelmez. Bir gözün ağırlığına 500 bin yıl yaptığın ibadet bir gözün ağırlığına denk gelmez aziz dostum, değerli abiciğim. Mahşer meydanı bildiğin tabiri caizse mahkeme salonu. Mahkemesi olanlar bilir. Bekliyor acaba savcı bey nasıl bir karar? Savcı bey tutuklayın diye gönderiyor. Acaba hakim tutuklayacak mı? Müebbet mi verecek? 20 yıl mı verecek? 30 yıl mı verecek? Hakkında bir sürü iddia var. Allah muhafaza. Bir çıkıyorsun üstünde bir sürü kul hakkı var. Bir çıkıyorsun namazların kabul olmamış. Size bir hadis söyleyeyim. Bu hadisi Allah için ezberleyin değerli büyüklerim. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis var. Diyor mahşer meydanına bir adam getirilir.
Cihad ameli var. Namaz ameli var. Zekat ameli var. Hac ameli var. Oruç ameli var. İnfak ameli var. Allah emreder yüzüstü bunu cehenneme fırlatın. Ya Resulallah, sahabe şaşırıyor. Neden ötürü bu adam yüzüstü cehenneme fırlatılır? Dilini diyor tutamıyordu da insanlar arkasından konuştuğundan ötürü haksız yere bu haklarına girdiği insanlar bunun hem cihad amelini aldı, hem infak amelini aldı, hem namaz amelini, tüm sevaplarını aldı da en netice yüzüstü cehenneme atıldı. Başka bir hadiste hakeza bir adam diyor Tihame dağı kadar amelleri olur. Tihame, Uhud dağından daha büyük dağ kadar salih amelleri vardır. Yüzüstü cehenneme fırlatılır. Neden? Ya Resulallah, bu adam neden cehenneme atılıyor? Allah'la baş başa kaldığında Allah'ın sınırlarını korumuyordu da insanlar içerisindeyken Allah'ın sınırlarını koruyordu. Allah'la baş başa kaldığında Allah'tan haya etmiyordu da insanlar içerisinde kaldığında Allah'tan haya ediyormuş gibi yapardı da Allah'la baş başa kaldığında ise Allah'ın haramlarını çiğniyordu diyor. Ayette öyle diyor. İnsanlardan haya ettiler de benden haya etmediler. İnsanlardan utandılar da benden utanmadılar. Tabii ki şu hadis söyleyeyim, toparlayacağım kardeşlerim. Yani zalimlerin mahşer meydanına getiriliş şekli var, yöneticilerin mahşer meydanına getiriliş şekli var, şehitlerin mahşer meydanına geliş şekilleri var, adil imamların mahşer meydanına geliş şekilleri var, gençliğini Allah yolunda veren yiğitler, birbirlerini Allah için sevenler, 7 grup var, Rahman'ın arşı altında gölgelenir mahşer meydanında. Bir kadın ki onu zinaya çağırmış, kâle inni ehâfullah, Allah'tan korkuyorum deyip de kadının zinasını reddedenler, 7 grup var biliyorsunuz. Bunların her biri seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Rahman'ın arşı altında gölgelenecekler. Tamam. Şehitler, onlar zaten sol şerit onların. Mahşer meydanında kılıçlarını kuşanmış bir şekilde gelirler. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onlar mahşere geldi mi aslında diyor onlar cennettedirler. İsrafil 3. defa sureye üflediğinde kendi aralarında derlermiş ki Atilla abi, hele bir gidelim mahşer meydanında Allah kullarını nasıl hesaba çekiyor? Cennette kendi aralarında konuşuyorlar. Mahşer meydanına gidelim de Allah kullarını nasıl hesaba çeker? Mahşer meydanına geldiklerinde sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kılıçlarını kuşanmış insanları yara yara gelirler. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bunların önüne geçen diyor ki bunların önünden ayrılın. Vallahi diyor bunların önüne İbrahim aleyhisselam çıksa İbrahim aleyhisselam der ki bunların önünden ayrılın. Bunlar önünden ayrılmayı hak eden bir topluluktur. Ve bunların dizi İbrahim'le aleyhisselamla diz dize olacak cennette.
Allah-u Teala onların mahşer meydanında yüksek bir yere çıkarır, başlarına tacı giydirir. Vel yakutetu minha hayrun mine dünya ve ma fiha. O tacın bir yakutu dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Ve böyle tepeden mahşer meydanında izlerler. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh der ki bu hadis-i şerhinde mahşer meydanına böyle alaylı bir gözle bakarlar. Sanki şunu ima ederler. Allah'ın size verdiği ömrü, bedeni nerede harcadınız? Yazıklar olsun size. Allah size bunca şey vaat etmesine rağmen siz Allah'ın yolunun dışında yerlerde mi harcadınız diye bir mesaj vermek istiyorlar diyor mahşer meydanında. Allah-u Teala sizlere de bizlere de makbul bir şehadet nasip etsin. Şu hadis söyleyip bitiriyorum dedim kardeşlerim. La yezalu kadema raculin hatta yus'elu an arba'ati eşya. Kişi şu dört şeyin hesabını vermediği müddetçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ayağını Allah'ın huzurundan oynatamaz. Dört şeyin hesabını vermediği müddetçe ve la yezalu kadema raculin. İki ayağını böyle oynatamayacaksın bile. Nedir ya Resulallah? Biz neyin dört tane nedir ki biz hesabını vermeden Allah'ın huzurundan ayrılamayacağız? Birincisi an bedenihi fîme ebla. Bedeni nerede çürüttün? Bedenini nerede çürüttün sen? Ve an umrihi fîme efnâ. Ömrünü nerede bitirdin? 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl bunu nerede bitirdin? Ve an malihi. Malından hesaba çekilecek. Nerede kazandın, nereye harcadın? Hocam helal kazanıyoruz. Tamam, nereye harcıyorsun? Helalden kazanıp helale mi kullanıyorsun? Ve an ilmihi. Ve ilminden hesaba çekilecek. Kaçarın yok. Bedeninden hesaba çekiliyorsun. Ömründen hesaba çekiliyorsun, öyle mi? Malından hesaba çekiliyorsun. Nerede kazandın, nereye harcadın? 4. Bilginle ne kadar amel ettin? Mesele bilmek mi? Değil. Mesele bildiğinle ne kadar amel ediyor, ne kadar etmiyorsun. Allahu Teala yarın mahşer meydanında Livaül Hamd sancağı altında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la sizleri de bizleri de bir araya getirsin. Alnı dik, Rabbimin huzuruna pak bir yüzle çıkan, nuruhum yes'a beyne eydihim, nurları önlerinden koşan, yekuluna Rabbena etmim lena nurana diyen, Ya Rabbi ne olur bizim nurumuzu tamamla diyen o müminlerden olabilmeyi nasip etsin. Ey mutmain olan nefis, gir salih kullarımın arasına, onlarla beraber gir cennetime diyen, o bu hitaba muhatap olan, bu ayetin şerefine nail olan kulların olabilmeyi size de bize de nasip etsin. Sabırla dinlediğiniz için Rabbim ecirlerinizi versin. Ekulu kavli hâzâ, estağfirullah li ve lekum lisâil mu'minin. Festağfirullah yaghfir lekum ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim sizden de bizden de kabul buyursun.
Allah razı olsun.